Karadeniz'in güçlü sesi, Kuzey'in oğlu lakaplı, vatan aşığı Volkan Konak'ın sahnede ani ölümü tüm Türkiye'de büyük üzüntü yarattı. Volkan Konak'ın cenazesi, Trabzon'un Maçka ilçesinde cenaze namazının kılınacağı alana getirildi. Cerrahpaşa, Mimoza Çiçeğim, Göklerde Kartal Gibiydim, Aleni Aleni gibi şarkıları dillere pelesenk olmuş, Kuzey'in oğlu lakaplı sanatçı Volkan Konak, Ramazan Bayramı'nın birinci günü sahne aldığı KKTC, Grand Sapphire Resort'ta geçirdiği kalp krizi sonucu yaşama veda etti. Sanatçıya sahnede ilk müdahaleyi seyirciler arasındaki doktorlar yaptı. Gazi Mağusa Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Konak tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Sanatçının cenazesi otopsi işlemlerinin ardından uçakla Türkiye'ye gönderildi. Ölümüyle hayranları, ailesi ve sanat dünyasını yasa boğan Volkan Konak için İstanbul'un ardından Maçka Merkez Camisi'nde de tören düzenlendi. Konak'ın cenazesi cenaze namazının kılınacağı alana getirilirken, törene sanat camiasından isimler ve sanatçının sevenleri katıldı. Törene Konak'ın eşi Selma Konak, çocukları Şimal, Volkan ve Derin Konak ile ailesinin yanı sıra CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Vali Aziz Yıldırım, Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Metin Genç, milletvekilleri, siyasi parti temsilcileri, spor, sanat ve iş dünyasından çok sayıda isim ile binlerce kişi katıldı. Volkan Konak'ın 33 yıllık eşi Selma Konak eşini son yolculuğuna uğurlarken ayakta durmakta zorlandı. Cenaze öncesi ilçe girişinde Volkan Konak için anma töreni de yapıldı. Duaların edildiği tören alanında alkışlarla karşılanan Konak'ın Türk bayrağıyla kaplanan tabutu üzerine adının yer aldığı 61 numaralı Trabzonspor forması konulup Trabzonspor bayrağı da örtüldü. Kalabalık nedeniyle törende izdiham yaşanırken ilçeye çok sayıda kişinin gelmesiyle Trabzon-Gümüşhane karayolunda uzun araç kuyruğu oluştu. Özgür Özel, Trabzon'da bir cadde veya sokağa Volkan Konak'ın isminin verileceğini de duyurdu. Cenaze törenine katılan oyuncu Alper Kul, "Türkiye'mizin başı sağ olsun. Sadece burada değil, tüm yurdumuzda herkesin kalbinden bir parça eksildi. Zamansız oldu. Ben kendi adıma ağabeyimi kaybettim ama ülkemiz çok büyük bir sanatçısını, çok büyük bir değerini, çok büyük bir vatanseverini, memleket sevdalısını kaybetti.
Başımız sağ olsun, zamansız çok çok büyük bir acı ve kayıp oldu. Yani kelimelerle kıymeti anlatılacak bir insan değil, hepimizin başı sağ olsun ifadelerini kullandı. Volkan Konak'ın baba evinin yer aldığı Güney Mahallesi muhtarı Oktay Koçhan, 2-3 ay önce geldi. Gece saat 2'de beni çağırdılar. Ablası, eniştesi ve kuzeniyle babasının mezarına gittik. Orada babasının mezarına yattı, ağladı, şarkılar söyledi. O gece gün ağarana kadar oradaydık. Türküler söyledi. Beni bu ceviz ağacının altına gömün vasiyetimdir dedi. Ben de Volkan abi sırayla gidiyor olmaz dedim. Ben hesapladım, ölecek olduğum zaman tam ceviz ağacının altına denk geliyor dedi. Mezar yerini belirleyelim, oraya gömelim dediler. Biz de orayı açtık dedi. Karadeniz müziğiyle özdeşleşen güçlü sesi, şiirsel şarkı sözleri ve modern düzenlemeleriyle Kuzey'in oğlu olarak tanınan 58 yaşındaki ünlü sanatçı Volkan Konak, öğle vakti kılınan cenaze namazı sonrası vasiyeti üzerine Güney Mahallesi'ndeki aile kabristanlığındaki babasının mezarının yanındaki ceviz ağacının altında toprağa verildi.